Mesela burada toplanmamızın sebebi nedir? Bizi burada toplayan şey nedir? yediden yetmişimize farklı farklı meslekler, farklı farklı meşrepler olmasına rağmen bizi burada toplayan şey nedir? Eğer bizi burada toplayan şey Allah'ın rızasıysa, Allah'ın rızasıysa, yani başka bir hiçbir kasıt, hiçbir menfaat gözetmeksizin biz burada toplan Allah'ın rızasının içindeyiz demektir. Ama bizler burada toplanmamızdan kasıt dünyevi bir menfaat olursa, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin söylediği uhrevi dahi olsa bir menfaat beklersek, herhangi bir yaptığımız işte Rabbul Alemin bize o menfaatin hepsini vermez, tamamını vermez. İlla menfaat alır insan. Ama o menfaatin tümü sadece Allah'ın rızasındadır Celle ve Ala. Rabbul Alemin bütün insanları Adem Aleyhisselam'ın soyundan yaratmıştır, öyle değil midir? Bütün insanlar onun soyundandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurur. Der ki ey insanlar, bilin ki siz hepiniz Adem Adem'in soyundansınız aleyhisselam. Hepiniz Adem'in soyundansınız. Sizin içinizde en hayırlınız, en muttaki olanlarınızdır. Allah'a karşı en çok korkanlarınızdır. İttika kelimesi çoğunlukla Türkçe'de korkma diye anılır. Halbuki tam manasıyla korkma değildir. Hani az önce okuduğumuz ayet-i kerimede de geçerdi. Vettekullah, Allah'tan sakının demektir. Allah'tan sakınmanın manası nedir? Allah'ın koymuş olduğu hükümlere rıza gösterin. Yapın dediği şeyleri yapın, yapmayın dediği şeyleri de yapmayın demektir. Vettekullah. Kim bunu yaparsa, yani Allah'ın koyduğu hükme razı olursa, bunun içine uhvet de girer. Yani kardeşlik de girer. Yanındaki kişinin senin kardeşin olduğunu bilmen de girer. Bu hükme razı olmak Allah'ın hükmüne de razı olmaktır. Allah'ın hükmüne razı olmak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle takvadır. Takva, Allah'tan sakınmak demektir. Eğer bir insan bu dünyada birisiyle arkadaşlık etse, maksadı da gayesi de bu arkadaşlıktan maksat ve gayesi de Allah olmaz ise Celle ve Ala, Rabbul Alemin'in ayeti, ayeti kerimesidir. Ayette açık açık geçer. Buradaki dostlukların hepsi orada düşmanlıktır. Orada hepsi birbirlerinden kaçarlar. Orada hepsi birbirinin yakasına yapışır. Sen beni günaha sevk ettin diye. Sen beni bu cehenneme sevk ettin diye yapışır.
Ama iki insan arkadaşlık yaptığı zaman, dostluk yaptığı zaman eğer maksat Allah'ın rızası olursa o iki insan da kıyamet gününde Rabbul Alemin'in rahmetinin içindedir, rızasının içindedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kişi dostunun dini üzerinedir. Subhanallah, meşrebi demiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ahlakı demiyor. Kişi dostunun dini üzerinedir. Sizden biriniz kiminle dostluk yaptığına iyi baksın. Bizler ister miyiz ki Firavun'la beraber haşrolunalım, Karunlarla beraber haşrolunalım, Nemrutlarla beraber haşrolunalım? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle olmak istemeyen var mıdır burada? Hazreti Ebu Bekir Sıddık'la radıyallahu anh, Hazreti Ömer'le kişi eğer yaparsa, onların yaptığını yaparsa onlarla arkadaş olur.